Yani bilmiyorum. Kelimeler kifayetsiz işte. Sabah köründe e, telefonum aranarak uyanıyorum. İnternete giremiyorum. Sosyal medya kilitli. Hiçbir şeyden haberim yok. Arabamla geliyorum buraya, yolun başına, Fener, Fenerli Türbe sokağın başına burada arabamı park ediyorum. Koşarak aşağı iniyorum. Yol üstü bir sürü kolluk kuvveti. İçimden diyorum ki yani terörist mi almaya geldiniz siz ya? Yani bu, bu adam ülkesi için savaşan, arkasında ülkesi için elinden gelen her şeyi yapan, başka alanlarda, başka kulvarlarda en iyisi olmaya çalışan bir aile var. Ve elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ve bir terörist alır gibi şafak, şafak vaktinde, sabahın köründe siz geliyorsunuz. Bu ülkeyi belki de ileride yöneteceğini bildiğiniz bir insanı geliyorsunuz. Burada evinden alıyorsunuz ve götürüyorsunuz. Yani dün diploma kararı, usulsüz bir karar. Yani ne, ne söyleyebilirim ki yani? Bu, bu şeytanlıktan başka bir şey değil. Yani devran dönecek. Ve insanlar Ekrem İmamoğlu'ndan korkmayacak, adaletten korkacak günün sonunda. Adalet gelecek ve insanlar adaletin kendisinden korkacaklar. Bu kadar. Şu anlık başka bir şey.